Selamlar, ben Emre. Bugün sizinle çok güzel bir A Y T biyoloji denemesi çözeceğiz. Aynı zamanda da satranç oynayacağız. Şah bizimle, vezir bizimle, piyonlar var. Herkes bizimle. Önce Magnus Carlsen'le oynayacağız. Sonra da internetten rastgele bir rakiple oynayacağız. Bakalım kim kazanacak? Beyazlar mı kazanacak? Siyahlar mı kazanacak? Yoksa maçlar berabere mi bitecek? Çözeceğimiz deneme nasıl olacak? Bakalım fullleyebilecek miyiz? Hadi masa başına geçelim. Tekrardan selamlar, masa başına geldik. Keşke bu kısmı da dışarıda çekebilsem ama soru çözümünü falan nasıl yaparım bilmiyorum. Elimde Biyotik'in A Y T biyoloji denemeleri var. Bunun T Y T'siyle bir Clash Royale videosu çekmiştim ben. Ben normalde her videomda olduğu gibi buradaki ilk denemeyi çözmeyi tercih ederdim. Çözdüm ve bu videoyu çektim de hatta. Ama daha ikinci sorudayken telefonum kaydetmeyi durdurmuş. E, o yüzden güzel video boşa gitmiş oldu. Bir de fulllemiştik testi yani. O yüzden ben ikinci denemeyi çözeceğim bugün. Satranç tarafında da iki maç atmayı düşünüyorum. İlk rakibimiz Norveçli küçük bir çocuk. Aha da burada kendisi. Adına Magnus diyorlar. Yani geleceği çok parlak falan diyorlar, bilmiyorum. Ben kendisinin beş yaşındaki haliyle oynamayı düşünüyorum şu an. Aslında burada daha büyük yaşları da var ama yani bilmiyorum. Şimdi ben kendisinin beş yaşındaki haliyle oynayayım. Hepimiz mutlu olalım. Bu maç bitince bir de Chess nokta com'da gerçek bir insanla bir maç atacağım. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Ne diyor? Veriler dikkate alındığında şöyle böyle diyor. Havadaki oksijen azalır. Biz şöyle ilk açılış hamlelerimizi yapalım. Ee, güzel. Yapma be Magnus. Yapma be. Yani yükseğe çıkıldıkça oksijen oranı azalır diyor. Bakıyoruz. Gerçekten de öyle olmuş. Yani daha yüksekte yaşayanın alyuvar oranının artması gerekiyor. Çünkü havadaki oksijenin kısmi basıncı azalıyor. Bu yüzden alyuvarı arttırarak bunu kompanse etmeye çalışıyoruz. Ahmet Ali'nin yaşadığı Ahmet Ali'nin yaşadığı yere giderse, yüzeye giderse uzun süre yok değişir. Alyuvar oranı azalacaktır. Yine Ali gibi olacaktır. Bu değişmez demiş. O yüzden yanlış. Emre'nin dokularına ulaşan oksijen miktarı daha fazladır. Hayır değildir. Oksijen ikisinde de aynı ama işte havadaki oksijen az olduğu için daha fazla alyuvar gerekiyor veya daha az alyuvar gerekiyor. bir ve ikiyi yanlış bulduk. Aslında cevabın yalnız üç olduğunu da bulmuş olduk böylece ama üçe de bakalım. Rakım artışına bağlı olarak alyuvar oranındaki artma bireyin oksijen ihtiyacını karşılamaya yönelik adaptasyondur. Doğru, yani böyledir bu. Magnus'a karşı da şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim. Çoban matıyla işi bitireceğiz gibi ha. Evet, Magnus'a karşı çoban matıyla matı bitirmiş, maçı bitirmiş olduk. İkinci soruya geçelim. Hangisi yanlıştır diyor. Bir sürü yapı var. Translasyon yani okuma sürecindeki şeyler, yapılardan bahsediyor. Ne olmuş bu ne ya? Hiç, hiçbir şeyin de adı yazmıyor. K L N, K L M. Allah Allah. K L simgelen yapı mRNA olabilir. Ha, translasyon tamam. Önce ribozomun alt birimiyle bağlanacak. Sonra büyük alt birim gelecek. Sonra işte tRNA şeyleri getirecek. Bu tRNA herhalde. Amino asitleri getirecek ve protein oluşacak yani. Bu böyle sanırım. Neyse bakalım. K L simgelen yapı mRNA olabilir. Olabilir. Neden olmasın? Ribozomun küçük alt birimi önce küçük alt birime bağlanacak. Sonra büyük, büyükle bağlanacaklar. Sonra M geliyor. Bir dakika. Her şey çok karıştı. Ha pardon, önce tRNA geliyor. Ondan sonra ribozomun büyük alt birimi geliyor. Bunu unutmuşum. Nasıl unutabilirim? Bir de tıp okuyorum. Ayıp yani. tRNA gelecek. Sonra ribozomun büyük alt birimi gelecek. O yüzden bu doğru. Şıklara biraz bakınca şey oldum yani. K mRNA ise kendi sentezlenmesi için tüm canlı hücreler.
K N, mRNA tüm çekirdekte mi gerçekleşir? Hayır, bakteriler prokaryot ve onlar da sitoplazmada gerçekleşiyor. Yani aslında şu olaya hiç bakmadan şuraya bakıp D'nin yanlış olduğunu bulabilirdik. E, metiyonin taşıyan T R N A, T R N A olabilir. Evet, ilk amino asitimiz de metiyonin oluyordu. Bu da doğru diyelim, sonraki soruya geçelim. Ben bir yandan Chess nokta com'u açıyorum bu arada. Hesabı yeni açtım, daha hiç maç atmadım. Şimdi gerçek maçımıza başlayalım ve denemeye devam edelim. Şunu kabul edelim. Heh, o başlığa koysun. Ne diyor? Hangisi nerede olur diyor. Zigotun mitoz bölünme ile nerede olur? Ovaryumun fallopi tüpü mü? Ee, rakibimiz Kenyalı bu arada. Ben bir yandan sol elimde oynayacağım. Say niye, niye oynayamıyorum? Ha, burada çekiyorduk pardon. Ben Lichess gibi düşündüm. Vezir Gambit'i mi? Bu ne? O her şeyi, her şeyi veren Gambit'ten oynuyor. E, ovaryum fallopi tüpü. İki blastomerin oluşması bu döllenmeden sonra, o yüzden fallopi tüpünde diyebiliriz. E, bu crossover, bu olay şeyde, ovaryumda olacak. Çünkü yani mayozun aşaması bu. Döllenmede fallopi tüpünde olacak. bir üç fallopide, iki ovaryumda. E, rakibimiz geriye gitmiş. Biz diğer şeyimiz, diğer atımızı falan mı çıksak? Diğer atımızı da çıkalım. E, ökaryotikte gerçekleşen fotosentez ve solunum hangisi ortak gerçekleşir diyor. E, A T P sentezlenmesi kemiozmotik doğru. İkisinde de A T P sentezlenir ama fotosentezde e, daha yani kullanıyoruz A T P'yi aynı zamanda. Monosakkarit sentezinde tüketilmesi hayır, şeyde üretiliyor. E, C O iki üretiliyor oksijenli solunumda, bu ortak değil. Işık enerjisi bu sadece fotosentezde, bunu da geçtim. Enzimler, enzimler her türlü tepkimede olur vücutta. O yüzden bu da ortaklık diyebiliriz. Şöyle hızlı hızlı değişimlere gireceğim. Süremiz bitiyor bir yandan. E, süremiz bitmeden rokumuzu da falan da atalım. Bunlar ne olabilir? Oo, şu adenin, şunlar adenin ve timin çünkü arada iki bağ var. Şunlar da sitozin ve guanin çünkü arada üç bağ var. Şöyle biraz daha sola alayım. Rakibimiz ne yapıyor böyle? İnşallah yenilmeyiz ya. Çok aceleye geliyor. Çok aceleye geliyor. Ben otomatik olarak şunu da alayım diyeyim. Ee, bir adenin iki timin olabilir. Doğru. Deoksiriboz D N A çünkü çift zincirli. E, guanin sitozin olabilir dedik. Pürin, pirimidin, iki alkalılar pürin. E, urasil ve adenin olabilir. Urasil olamaz. Bu bir R N A değil. Devam edelim. E, hamleyi yapalım. Ne, ne yapsak iyi olacak? Ne yapsak iyi olacak? Şöyle şey yapalım. Şunu alalım otomatik olarak. Eyvah eyvah. Ben burada böyle biraz daha riskli oynayacağım. Öne doğru gitmeyi tercih edeceğim. Ham meyvenin olgunlaşmasında görev alma. Hormon. Olgunlaşma neydi? Etilendi. Etilenin olduğu, etilenin olduğu sadece tek şık varmış. Çok şükür. Zaten diğeri oksin, diğeri absisik asit. Devam ediyoruz. Bir yandan şu satranç çok uzakta kaldı. Onu sola aktaracağım hızlıca. Ay çok çok heyecanlı, inanılmaz bir şey. Aa, ne oluyor? Bir dakika. Ne, ne yapmamız lazım şimdi? Ne yap şu, şunu şuraya alalım sakince. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Stomaların az sayıda. Allah. Her şey oynuyor. Stomaların az sayıda yaprağın alt yüzeyinde. Az sayıdaysa kurak bölgedir. Çöl gibidir. Su kaybetmemesi lazım. Kurak. E, yaprak ayalarının geniş olması nemli bölgede olur. Çünkü çok terleme olur. Su depolaması, ucu kırdım heyecandan. Aa, e, su depolaması kurak bölgede olacak. bir üç kurak, diğerleri nemli. Rakibimiz ne yapıyor? Şu şey boşta değil mi? Piyon boşta. Hızlıca alıyorum. Hızlı hızlı değişimlere girip oyun sonuna girmek istiyorum. Çünkü vakti az olan biziz. Hemen bir şey daha oynasın. Şu piyonu alabilirim ya da ne bileyim fili falan kırabilirim. Oraya bakacağız.
Aynı komünitede bulunan hangisi diyor, hangileri mutualizm örnek. Mutualizm nedir? İkisinin de yarar görmesidir. K yarar gördüğü halde yarar zarar bu şeydir. Kommensalizm geçtim. Yarar zarar bu şey avcılık falan olabilir ya da parazit, parazit olabilir. İkisi de yarar görür. Bu doğru. Bu doğru. Tamam, okey, devam. Hızlı. E, kalp atış hızı. Burada T bir T ikide artmış. Arttığına göre bu arada rakibimiz ne yapmış? Rok atmış. Şey alsak mı? Bedava piyon var. Hem fili falan istiyoruz. Alalım. E, vücut sıcaklığının artması bu artışa neden olabilir mi? Aynen, bu sempatik bir etki yaratır. Adrenalin zaten en sempatik hormon bildiğimiz. C O ikinin artması bu da daha hızlı nefes almayı sağlayacak. Ne az nefes al, alıp verme, o yüzden bu da <laughs> artırır gerçekten. pH'ın azalması zaten bu buna sebep oluyor da öyle oluyor. Bu asidik bir madde, asit oluyor ve asidikte de pH azalıyor. Bu da doğru, o yüzden bir, iki, üç, dört diyelim. Alttaki soruya bakalım. Rakibimiz ne yapmış? Ne yapmış öyle ya? Atı istiyor da bu bedava şu an. Aa, benim kalemimi görmedi acaba? Eğer o çok rahat gidiyoruz. Biraz da şey tabii, yeni hesap açmamızın da ilgisi var bununla. Ee, ne yapsak? Kaybedersek süreden kaybedeceğiz. İnşallah süreden kaybetmem. Şu an taş öndeyiz. Bayağı bir şeyler öndeyiz. O yüzden hızlı hızlı taş değişimlerine girmek istiyorum aslında. Ee, şöyle yapsam taş değişimine girebilir miyiz? Giremeyiz. Ne yapsak diye düşünüyorum. Sıkıntı yok ya. Şöyle yapacağım. Değişime girelim. Her türlü değişime okeyim. İnce bağırsakta sindirim tepkimesini ifade etmez diyor. Maltozun ince bağırsakta hangileri oluyordu? Hepsi oluyordu aslında. Karbonhidrat, protein, yağ. Maltazla bu şey olur mu? Olur. Doğru. Aminopeptidaz olur. Glikozun bu şey. Bu glikoliz. Glikoliz olayı hücrelerin içinde olur. Sitoplazmada olur. İnce bağırsak boşluğunda olmaz. Bu yanlış. Yağların sindirimi, laktozun sindirimi, bunlar da burada devam ediyoruz. Ben şimdi diğer sayfaya geçtik. Satrancı gene bu tarafa alacağım. Her, her şey çok karıştı. Çok tuhaf oluyor her şey. <laughs> Öyle böyle değil. Netlik de gitmiş hatta. Rakibimiz ne oynamış bu arada? iki dakikamız kalmış. Kaybetmeyelim maçı. Hızlı hızlı ben değişimlere gireceğim yine. Hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok. Her şey kontrol altında. Ee, ama şu an bizim piyonumuz isteniyor. Piyonumuz sıkıntıda mı? Değil bence. Piyonumuz sıkıntıda değil. Ben şu fili şuraya saklayacağım. Şu G altı karesine saklamak istiyorum. Rahat rahat oynayalım. Böyle güvende oynayalım. Sa- işte denemeyi bitirince zaten e, Kenyalı Simiyu altı yüz sekiz arkadaşımızı patlatacağız, alacağız, mahvedeceğiz. E, piyonu istiyor. Sakince. Aa, kale boştaymış. Ben Aa, kale boşta. İnşallah görmez kalenin boşta olduğunu da. Böyle bir hata yapacağını düşünmemiştim rakibin. O yüzden kalenin boşta olduğunu kaçırdım anlık. Talamus'tan geçmesi beklenmez diyor. Talamus'tan ne diyor? Ha, duyular. Duyulardan talamus'tan geçmeden direkt beyne giden şeydir. Koku duyusudur sadece. Derken rakip terk etmiş. İşte bu harika. Hikaru Nakamura çok iyi diyor. En iyi diyor. Teşekkürler Hikaru. Az önce rakibin Magnus'un beş yaşındaki halini yendik. Ee, Hikaru kazanacak bence dünya şampiyonluğunu. İncelemeye ba- başlatmayalım be. Neyse dura koysun. Denemeyi bitirelim. <laughs> Talamus'tan geçmesi beklenmez diyor. Kalenin boşta olduğunu fark etti galiba rakip. Biraz o yüzden.
Göz, kulak, burun, burun. Dedik zaten bunu ya, koku, koku duyusu. Oo, video çok heyecanlı bu arada. Biraz sakinleştim şu an. Ne diyor? Üriner sistem. Oo, glomerulus. Burada şeye bakacağım. Sonsuza kadar hepsi atılan. Mesela üretrada sıfır ya bu. M maddesinin sıfır olduğunu biliyoruz. Hiç dışarı atılmıyor. Hiç dışarı atılmayan şey glikoz olabilir mi? Olabilir. Glikoz hiçbir şekilde dışarı atılmaz. Eğer atılıyorsa bir sıkıntı vardır böyle. Ee, işte diyabette oluyor muydu? Oluyor muydu? Olmuyordu. Ama bir de tıpçıyım. Böyle şeyleri bilmemek yani yazık. Yazık. Neyse bu doğru. Sıkıntı yok. Ee, glomerulus'ta fazlaymış. Bir dakika, K L M. Ha, K maddesine bakıyorum şu an. Glomerulus'ta var. Ee, ama hiç geçmiyor. Hiç geçmiyorsa kan proteinleri hiç geçmez. Hiç geçmez. Kanda devam ederler yollarına. L maddesi ne olabilir? Glomerulus'ta var. Bowman'da sıfır ama üretrada var. O zaman gerçekten salgılamayla olan bir şey. Salgılanmış şeyde. Distal tüpte falan salgılanıyordu galiba. Distal değildi. Yok şeyde. Proksimalde mi? Daha tıpta o komiteyi görmedik, o yüzden <laughs> bilmemem okey diye düşünüyorum. Bu da doğru diyelim. E şıkkı diyelim ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hipofizin ön lobundan hormonlar. Ha, kesin arka lob ön lob ayrımı yapmamızı istiyor bizden. Arka lobtan salgılanan hormonlar A D H ve şey oksitosin, A D H, e, oksitosin. E, önden de böyle T S H, A C T H, F S H falan bütün uyarıcı hormonlar oradan salgılanıyordu. Mitokondriyal aktiviteyi arttırarak A T P. Direkt bunu yapmıyor ama yani T S H sonuçta dolaylı olarak tiroksin salgılattırıyor. Bunu da yapıyor. O yüzden büyüme hormonu zaten direkt hipofizin ön lobundan. Uterus kasları bu şey oksitosin ve bu arka lobdan salgılanıyor. Bu hipotalamusun bir hormonu, sadece hipofizin arkasından salgılanıyor yani. Kemiklerdeki kalsiyumun kana geçmesi bu paratormondur. Paratormon şeyle alakalı mı T S H'la? Değil. Kalsitoninle paratormon direkt kandaki madde miktarına bakıyorlar. Bu şeyle alakası yok. E, bu hipofiz hormonlarıyla alakası yok. O yüzden bu da rol oynamaz diyelim. bir iki demeyelim ama rol oynamazı soruyor. Bu zaten yuvarlak içine almıştık. Hey, boğazım kurudu. <laughs> üç dört diyelim. E, ve denememizi burada bitirelim. Bence güzel bir video oldu. Heyecanlı bir video oldu. beş yaşındaki Magnus Carlsen'i yendik. Sonra Kenyalı rakibimizi yendik. Peki denemeyi doğru çözebildik mi? Ben kontrol edip geliyorum. Siz bir yere ayrılmayın. Tekrardan selamlar. Çok şükür ki denememizi fullemişiz. Bir yanlışımız çıkmamış. Bence kolay ve orta soruların olduğu bir denemeydi. Ama kolay tarafı biraz daha ağır basıyordu. Biyotik hatırladığım kadarıyla kolay ve orta düzey bir yayındı benim sınav senemde. Şu anda da öyle gözüküyor aşağı yukarı. Yani bu deneme biraz kolaymış ama şu videosu kaydedilmeyen ilk deneme mesela daha orta düzey bir denemeydi. Şunlar biraz daha zor sorulardı bence. Soruları açıklayabildiğimi düşünüyorum. Şurada çift bağdan ve üçlü bağdan anlamıştık hangisinin ne olduğunu. Şu soruda sadece etilene bakıp bulmuştuk cevabı. Diğerlerine de bakalım. Gövdenin ışığa yönelmesinde rol oynayan hormon oksindir. Kurak ortamlarda stomayı kapatan da absisik asit. Bu da aklımızda bulunsun. Şurada yine bir bitki sorusu vardı. Şurada kalbin hızlanması, şurada glikoliz. Şu komünite sorusunda iki tarafta faydalanıyorsa mutualizm, bir taraf faydalanıyor, bir taraf etkilenmiyorsa kommensalizm, bir taraf zarar görüyor, bir taraf etkilenmiyorsa amensalizm, iki tarafta zarar görüyorsa rekabet oluyor bu. Genelde rekabet mi oluyordu? Aynen öyle oluyor. Bir taraf fayda, bir taraf zarar görüyorsa da buna parazitlik örnek verilebilir, av-avcı ilişkisi örnek verilebilir. Bu soruda bu şekildeydi. Şunlara da bakıyorum. Genel böyle Bilmiyorum. Şu tarz bir soruda şeye dikkat etmek lazım. Kreatin ve kreatininin tamamı atılıyor vücuttan. Glikoz, amino asit gibi besin maddeleri de hiçbir şekilde atılmıyor. Kan proteinleri de büyük oldukları için zaten glomerulus'tan Bowman'a geçemiyorlar. Öyle güzel bir denemeydi bence. Kaç dakikada bitti inanın bilmiyorum. Siz benden daha iyi biliyorsunuz onu. Şimdi şey diyebilirsiniz, abi sen de yeni hesap açmışsın, kolay rakiple oynuyorsun. Tabii kazanacaktın satranç maçını. Ben iki üç yıldır doğru düzgün satranç oynamadım. Ve kendi orijinal hesabımla girsem yıllar önceki puanımdaki rakipler gelecek. Ve eminim ki maçı kaybedecektim. Böyle daha zor bir rakiple tekrardan satranç videosu çekmemi isterseniz onu da yorumlara yazabilirsiniz. Clash Royale'li çektik, satrançlı çektik. Bir de GeoGuessr var, onu da kesin çekmeyi düşünüyorum. Hatta böyle bir coğrafya soru çözümünde falan çözmeyi düşünüyorum. Bence o da zevkli olacak. Videoyu beğendiyseniz videodan çıkmadan like tuşuna basabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar dilerim. Esenlikler efendim. Görüşürüz.